Uzunsokak esnafı olarak bir eylem gerçekleştirdiniz. Amacı nedir? Çözüm
Amacı şudur, e, kaçak olmayan bir elektrik burada
Evet.
kullanılmakta. Yani kaçaklıktan bir durumumuz yok. Normal herkesin sayısal olarak altmış yedi tane abonemiz var.
Evet.
altmış yedi tane abonemiz yasal yollarla beraber elektriğini kullanıyor.
Evet.
Ama görünüyor ki Kızılay'ın burada binasıyla beraber yapılmış olan eksiklikten dolayı kablo yanıyor.
Evet.
Kablonun yanmasıyla beraber burada mağduriyet iki gündür insanların elektriği yok. E bunu da hiçbir yetkili çözüme ulaştırmıyor.
Anladım.
Ve bize de şunu diyorlar, e, siz kendi imkanlarınızdan çözün. Ne burada ne TEDAŞ, bravo.
Yani ÇEDAŞ'ın kablosunu siz döşeyeceksiniz.
Ne burada TEDAŞ var, ne burada belediye var. Hiçbir, hiçbir şekilde yok ve biz kendi imkanlarımızdan kabloyu gittik, paramızı verdik, aldık. Burada ve yukarıdan bir şekilde, geçici bir şekilde elektriği bağlamaya çalışıyoruz.
Yani esnaf bağlıyor.
Esnaf bağlıyor tabii.
Anladım.
Yani ama gerekli burada yetkili olan TEDAŞ her türlü maddi imkanları bizden fatura karşılığında tahsil ediyor.
Tabii.
Ama karşılığı yok.
Anladım. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.